Hocam endüstri mühendisliği çok anlaşılan, bilinen bir alan değil.
Evet.
Sizden rica etsem bize bir endüstri mühendisliğini bir nerelerde çalışırlar? Ee, kimler, hangi alanlarla ilgilenirler? Dersleri zor mudur, değil midir eğitimi? Bir toparlar mısınız bize?
E, endüstri mühendisliği gerçekten de hani biraz kararsız bir mühendislik dalı. Niye kararsız? Yani şöyle çok alanlara doğru evrilebiliyor. Yani değişik sektörlere yönelebiliyor mühendislik yani bitirdikten sonra.
Hı hı.
Ve biraz da ben hani e, biraz kendi içimdeki sorgulamaları yaparak bunca deneyimi sizlerle samimi bir şekilde paylaşarak biraz kararsızsanız endüstri mühendisliği tercih edilebilecek dallardan birisi.
Her tarafa kayabilirsin oradan sanki, değil mi?
Çünkü ha yani sonrasında işte finans alanına, üretim alanına, yönetim alanına doğru dönebilirsiniz. Yani siz hangisine uygunsunuz onu çok bilmiyorsanız ve illa bir mühendislik okumak istiyorsanız, çünkü biz mühendislikte şunu görüyoruz. Birinci yıl aşağı yukarı hepsinde standart, temel bilimler diyoruz. Ve biz bunu hem MÜDEK'te hem de ABET gibi uluslararası akreditasyon komisyonlarında standart. Yani bütün mühendisler, evet, evet.
Bütün dünyada aslında böyle yani.
Bütün mühendisler matematiği belli bir seviyede bilmek zorunda. Bütün mühendisler fizikten anlamak zorunda. Yani belli temel altyapıyı oluşturduktan sonra diğerlerine devam ediyorlar.
Hı hı.
Onun için e, bir de işte o mühendislik formasyonu dediğimiz bizim analiz ve sentez yapabilme. Yani neden sonuç ilişkisini oluşturup onlar üzerine tasarım yapabilme yetisi kazanıyorsanız devamında işte alanları belirleyip ilerleyebiliyorsunuz. Ondan dolayı da hani hala kararsızsanız, hala böyle belirsizlik varsa endüstri mühendisliğine doğru yönelebiliyorsunuz.
Hocam sistem mühendisliği var bir de. Endüstri mühendisliği aynı şey mi?
E, sistem mühendisliği zaten bazı yerlerde endüstri ve sistem mühendisliği diye adlandırılmış durumda.
Adı öyle oluyor. Hı hı.
Doğru, aynı. Hatta bazen sistem mühendisliği diye tek başına kalmış durumda.
Tek başına da kalıyor.
Ha, ama şunu karıştırmamaları lazım. Bazen kontrol sistem mühendisliği diye bir şey var. O daha çok elektrik ve elektronikten gelen bir şey. Kontrol mühendisliği diye geçiyor. E, çünkü elektronik sistemlerin tasarımına zaten sistem analizi de bütün mühendisliklerde aşağı yukarı dikkate alınmak durumunda.
Hı.
Yani bir sistem nasıl çalışıyor? Neler giriyor, nasıl değerlendirilip neler çıkıyor o sistemden. Biz zaten olaylara öyle bakıyoruz. Buradan bunlar sisteme veri olarak giriyor. İşte böyle bir değerlendiriyor. Sonuç olarak bunlar aktarılıyor. Yani bu temel bakış açımız.
Hı hı.
Bunu e, gördükten sonra yani endüstri mühendisliği de zaten yine sistemleri tasarlıyorlar. Yani bütün sistemlerin tasarımında tabii burada endüstri mühendisliği biraz
Aslında böyle bir sistem oluşturma işi endüstri mühendisliği.
tabii tabii ki
Yani bir gıda şirketinde de çalışabilirsin, bir finans şirketinde de çalışabilirsin, bir eğitim şirketinde de çalışabilirsin.
tabii ki tabii ki.
İş alanı geniş.
İşte onun için biraz zorlanıyorlar.
Hı hı.
Anlaşılması da zorlaşıyor. Ha tabii çünkü bakıyorsunuz bir turizm şirketi ve endüstri mühendisi var.
Anlaşılması o yüzden zor oluyor hocam.
Bir hastanede endüstri mühendisi var. Ya siz ne yapıyorsunuz burada diyorsunuz. Bir insan kaynakları yönetimi ya da tercih sisteminde endüstri mühendisi var. E diyorlar bunlar çünkü onlar sistemi analiz edip onun nasıl bir beklenti içinde ya nasıl bir kurgu olabileceğini tasarladıkları için sistem mühendisi olarak bakıyorlar. Hatta yani biraz e, Bir de şöyle bir avantajı var endüstri mühendisliğinin. İnsan boyutunu da devre dışı bırakmıyor. Hep insan kavramını da o bütün sistemlerin içinde dikkate alarak kararlar oluşturuyor.
Yani sosyal mühendislik alanlarından.
Heh, evet. Çünkü mühendislerle çalışıyor.
Ha.
Değişik disiplin, değişik disiplinlerde elektronikçisiyle, bilgisayarcısıyla, metalurji mühendisiyle, ne bileyim işte kimya mühendisiyle beraber çalışıyor. Onları koordine edip onlardan değer üretebilmesi için ne yapması lazım? Onları verimli bir şekilde bir arada tutması gerekiyor. İşte onun için de insan kaynakları gibi, iliş, yani ne diyelim işte e, davranış bilimleri gibi dersler alıyorlar böyle.
Hı hı.
Yani sosyal içerikli dersler alıyor.
İlave. Yani mühendislik formasyonu kazanıyorsun. Üstüne de sosyal dersler alıyorsun ve insanı anlamaya, toplumu anlamaya çabalıyorsun.
Ha, ins-
Onlara çözüm üretiyorsun.
Tabii ki bazen mesela pazarlama dersi alıyorlar. Çünkü onun e, satılması gerekiyor o bilgi becerinin.
Hı hı.
O zaman onların da tıkası. Tabii ki e, böyle değişik ders aldığı için biraz anlaşılması zor. Ama evet,
Yani müfredatı geniş endüstri mühendislerinin. Ee, şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi yani şöyle söyleyeyim, altı yıl önce sorsaydınız endüstri mühendisleri çok şikayet ediyorlar mesela işsiz kalıyoruz, işsiz kalıyoruz diye. İşveren anlamadığı için işsiz kalınma oluyordu. Yani işveren de anlamıyordu endüstri mühendisi ne yapar diye. Şimdi <laughs> endüstri mühendisi mezunu biri gelince işveren şey yapıyordu ama artık öyle değil. İşverenler aslında verimi nasıl, ne kadar çok arttırdığını fark ettiler endüstri mühendislerinin. beş yıl altı yıl önceye göre durum daha iyi. Siz iş görüşmesine giderken şunu bir kenara koyacaksınız hep. İşverene ne iş yaptığınızı siz biraz anlatacaksınız. Endüstri mühendisinde, sistem mühendisliğinde lazım hocam bu.
tabii.
Yani aslında çok iş yapıyorsun ama karşındaki kişi bilmediği için bazen sorun yaşıyorsun.
Orada şimdi Alev Hanım şöyle bir şey var.
Hı hı.
Yalnız siz takım olarak çalışıyorsunuz. O takımı yöneten, o takımın koordinasyonunu sağlayan bir mühendis olarak bakıyorsunuz olaya. Çünkü mesela diyelim ki bir e, ne diyelim verimlilik konusu söz konusu. Ama sizin orada belki elektrik mühendisliğine ihtiyacınız var. Belki bir makine mühendisi destek verecek.
Hı hı.
İşte onlarla olayın boyutunu değerlendirip bir takım olarak çalışıp sonuç üretebiliyorsunuz.
Evet.
Tek başınıza mesela o elektrik problemlerinin hepsini çözme şansınız olmayabiliyor. Çünkü sizin bilginiz elektrikte belki var ama o derinlemesine gitme şansınız biraz zayıflıyor. İşte o zaman takım oyunu başlıyor.
Evet.
Yani bizim zaten mühendislikte de bugünlerin projesinde de en önemli şeylerden birisi takım olabilme. Hatta bizim program çıktısı dediğimiz mühendislikte o takım olabilme bir çıktıdır. Yani projelerde işte ne bileyim stajlarda ya da işte katılan özel faaliyetlerde takım oyunları ya da takım programları çok kıymetli.
Ha. Ee, ben e, Konya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ile bir gün sohbet ediyordum. Dedi ki biz dedi e, kendi firmasında ve çok ciddi üretim yapan bir firması var. Ben dedi endüstri mühendislerinin kıymetini yeni anladım. Biz endüstri mühendislerini bünyemize kattıktan sonra verimimiz o kadar çok arttı ki dedi.
E, biz o zaman bilmiyorduk. Şimdi o yüzden e, endüstri mühendisi seçecek arkadaşlarım Google'a yazdığı zaman hep işsizlik çıkıyordu. O yüzden bunun altını çiziyorum. E, işsizlik çıkıyor ama gerçekten o geçmişin haberi. Öyle söyleyeyim size. Biraz kendinizi fazla anlatmanız gerekebilir ama çok sektörde çalışıyorlar artık.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum burada.
Hı hı.
Belki biraz hani süremizi sıkıntıya sokacak ama biz diyoruz ki mühendisler, mühendisler e, iş gören değil, işveren olmak durumunda.
Evet. Yok hocam, estağfurullah. Bugün rahatız.
Hele hele endüstri mühendisleri en az her bir endüstri mühendisi on tane e, mühendise yol açıcı olmak lazım ki işte o zaman verimli oluyoruz, o zamanki başarılı oluyoruz.